Yüksel attı.
İkinci grupta Sökespor Balıkesirspor deplasmanında ilk dakikalardan itibaren konuk takım Sökespor rakip kaleye gol için geliyor. Sol taraftan gelişen Akın Yüksel vuruyor ve durumu bir sıfır yapıyor. Karşılaşmanın onuncu dakikası, seyrettiğiniz bu golle deplasmanda Sökespor Balıkesirspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Sökespor rahat bir futbol sergiliyor. iki dakika sonra yine Yüksel takımının ve kendinin ikinci golü. Karşılaşmanın on ikinci dakikası Sökespor iki, Balıkesirspor sıfır. Gol Yüksel. Sökespor artık rahat bir futbol sergiliyor. Sık sık rakip ceza alanına geliyor. Karşılaşmanın yirmi beşinci dakikasında yine Yüksel farkı üçe çıkartıyor. Kendisinin ve Sökespor'un üçüncü golü. Sökespor üç, Balıkesirspor sıfır. Balıkesirspor bundan sonra rakip yarı alana geliyor. Sağ taraftan geliştirilen Akın karşılaşmanın otuz üçüncü dakikasında Yılmaz durumu üç bir yapıyor. Balıkesirspor Yılmaz'la kazandığı gol tekrar görüntüde. Ve karşılaşmanın ilk yarısını Sökespor deplasmanda üç bir önde tamamlıyor. İkinci yarıda yine Sökespor akınları, karşılaşmanın seksen sekizinci dakikası Adnan güzel vuruyor ve deplasmanda Sökespor Balıkesirspor'u dört bir mağlup ediyor.